Hepinize iyi akşamlar. Mübarek Halloween gecesinde bir ürün tanıtımı daha yapacağız. Ee, yurt dışından yine siparişlerimiz var bir sürü. Öğrencilerimizle, talebelerimiz, arkadaşlarımızla beraber hep beraber başlayalım. İlk ürünümüz sosluk. Kampa, sağa sola, kına gecesinde, sünnette, nişanda vesairede bunun içine soslarınızı ya da antrenmana gelmeden önce suplementlerinizi koyabilirsiniz. Ya da işte içen arkadaşlar otunu koyabilir, haplarını koyabilir. Güzel bir sosluk. on tane böyle paket halinde satılıyor. Çok da kullanışlı. Tek kullanımlık da yapabilirsiniz bunu. Suplement olarak düşünüyorsanız içine hapları koyduktan sonra da tekrar ee, tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Çok da güzel, havada almayan bir şey yapmışlar. Çok da cüzi miktarlar. Ne kadar lan bu?
Abi otuz kırk lira falan.
Hepsi beraber bedava. Tanesi üç liraya geliyor. Burada bir milyon önceden almış olsak da. Geçen mıknatıs aldım. Tanesini iki lira istedi ya. Bu cam bir tanesini tutmadı, cinnet geçirdim.
<laughs>
İkinci ürün bu benim harbi tuttuğum bir ürün. Kafa lambası. Ama tabii pilimiz yok. <laughs> Pilimiz olsaydı daha güzel olurdu.
Koblet var üzerinde.
Aynen öyle. Çok güzel bir şeymiş. Tek led. Bu da çok da güzel ışıtacağını düşünüyorum bunun. Bunlar harbiden çok güzel.
Kampta gidiyor.
Aynen, kampta da gider. Moruk bu araba tamirinde falan da gider. Buradan açılıyor bu. Şu şekilde. Pilini takıyorsun.
üç tane kalem pille çalışıyor abi.
Açamadık. Aynen öyle. Şuradan ha.
Biraz sert o.
Sert aynen. Düşmesin diye bir de su almasın diye yapıyorlar. Moruk kampta falan bunlar. Ama açtım ben. İki tane küçük. Hatta üç taneymiş lan bu.
üç tane üç tane.
Ama bunlar herhalde MediaMarkt'tan falan bulursun. El marketten bulursun.
iki A şey ya, kumanda pili.
Ciddi mi ya? Çok da küçükmüş lan.
Aha.
Ama ben sana söyleyeyim. Pili koy nereden baksan üç beş ay götürür seni.
Tabi tabi rahat.
Sonraki ürünümüz fiber cam bezi. Bunlar çok güzel şeyler.
Onu altmışa doksan diye aldım abi.
Aynen öyle. <laughs> Ama dikkat et, bu şeyde ürünleri seçerken bu şeyde internette böyle güzel gösteriyor. Seçerken altta ufak bir şey var. Seçenek bir iki diyor.
Bunda yoktu seçenek işte.
Aa, seçenek bir iki diyor. Bir koyuyorsun sürpriz geliyor. Bazen kırmızı, bazen pembe, bazen büyük.
Fotoğrafta beş metre gösteriyordu.
<laughs> Ama bunlar harbiden güzel. Şeyler camı çok temiz yapıyor.
O okey olursa onun büyüğünü alacağım zaten. altmışa doksanını buldum.
Aa, ben de vardı da sattım, arabada mı kaldı? Ne oldu hatırlamıyorum.
O da otuz liraya aldım onu da. Bütün her şey otuz lira.
Sıradaki ürünümüz sapan. Ama sapanın çatalı yok moruk. Bu zaman bunu ne yapacağım moruk?
Abi çatalı kolay ya. İki tane ağaç yontarız.
A ağaçtan mı? Tam da moruk bunu nasıl bağlayacaksın? Bu bağlanmaz ki ağaca.
Abi onu nasıl yapıyorsun biliyor musun? Ee, ye Şimdi yok.
Bunun özel çatalı var lan.
Çatalın e, iki kısmını yarıyorsun.
Ha.
Yardığın yerin arasına bunları sokuyorsun, tamam mı?
Sıkıştırman lazım.
Böyle sıkıştırıyorsun. Bir buraya, bak bir de buraya.
Bırak bırak gelsin.
Sonra sonra buralarından bağlıyorsun sıkıca parakort iple.
Bence bu ağaçtan olmaz. Bunun özel materyali var. Ha.
Sonra çektin mi atıyorsun.
Al işte. Şlak diye atıyor. Ben bunu şeyde görmüştüm.
O bilyalar onun için var.
beş on kalas tarzı bir şey yapmış lavuk. Bunu beş on tarzı kalasa koymuş. Bunu da geri çekmiş. Hook yay gibi buraya da mandal yapmış. Buraya da bilye koymuş.
Ha.
Ha, bilyeyi koymuş. Çekiyor şlak diye atıyor. Bu benim en büyük kabusum çünkü gençliğim benim bunu yapmakla geçti.
<laughs>
Mahalledeki bütün ayakkabıları toplar çalardım. Ayakkabının dillerini keser.
Ben bunu iple yapardım, bunu, ben bunu iple yapardım, buraya bunu koymuş, bilye koymuş buraya. Bunun plastiği, bende vardı da plastiği.
Ha.
Annemlerin evini soyunca gitmiş. Özel plastiği vardı. Döküm yapmışlardı ayakkabıcının biri böyle. Tutma yeri falan vardı. Harbi buna göreydi.
Hmm.
Ta bin dokuz yüz seksen altı seksen yedilerden beri var yani.
Bizim zamanımızda da yirmi beş kuruşa satılıyordu böyle plastikte. Gerdiriyordun, kopuyordu, suratına falan geliyordu.
Kopuyordu. Şimdi sıradaki ürün parakort ip. Bu harbi efsane bir ip.
O orijinal bu arada.
Kopmaz mopmaz da.
Dış kılıfı var, içinde de yedi tane incesi var.
Bu nereden çıktı biliyor musun? doksanlı yıllarda biz e, Isparta, Eğridir bilmem ne falan filan Amasya'da daha komando okulları, cartlarda, curtlarda bu ipler bizim ayakkabı bağcığımızda.
Ha tabii.
Ama ayakkabı bağcı iki buçuk metre. Bağla bağla bitmiyor. Biz de işi öğreniyoruz ya. Ya dedim ki hani komutanım bu nedir? Neye bu kadar uzun? Tahmin ediyoruz ama anladı. Biz bunları dedi birleştiriyoruz. Kancayla beraber atıyoruz yerdeki terörist cesedine, çekiyoruz. Neden? Çünkü adam yatarken bombayla atıyor falan, patlıyor hesabı. Ondan sonra çadırda kullanırsın, bilmem ne de kullanırsın falan. Bir baktım bizim montların içinden de çıkıyor bu. Sonra bunlar tutulmaya başladı. Yurt dışında da bu taktikalciler, bilmem neciler, parakort, çarçurt falan askeri personel üstte yapıyor. Adam bu kadar ipten bir tane bileklik örüyor şu kadar. Bir açıyorsun iki yüz metre falan, buradan oraya kadar çıkıyorsun.
Ha evet. Evet evet.
Bu kırk elli kilo bir adamı taşıyabilecek şekilde bir kopmuyor yani. Ha işte örnek de bu.
Hemen bir örnek.
Aynen. Bunun şöyle bir handikapı var. Bu buradan çıkıyor mu?
Yok, o çıkmıyor.
Çıkmıyor. Aslında çıkar. Bu sende yok bu arada. Düdüğü var. Pusulası var. Tabii pusula doğru gösterir mi?
Ateş başlatıcısı var. Pusula çok elimde ya benim.
Şu ateş yakıcısı şu. Kıvılcım atıyor.
Bende, bende pusula çok. O yüzden sıkıntı yok.
Şu kıvılcım atmıyor ama sendeki moruk. Bu bitmiş.
Atıyor atıyor. Sen birazcık sert abi o. Ver yapayım.
Ha, attı, tam gördüm. Bunlar nasıl yapıyorsun biliyor musun? Vazelin alıyorsun, talaş alıyorsun. Biraz gresya falan koyuyorsun.
Bak en, en güçlü attığı kısım böyle.
Ha, oradan da atabilirsin. Oradan da bizimki daha şey. Sıradaki ürün bu çadırlara, ondan sonra günlük kullanımda sweatshirtlere, ondan sonra çantalara kullanabileceğim bir ürün. Bunu buradan açıyorsun. Bu şekilde, ama bunu fermuara falan denk getirsen daha güzel olur. İpi var mı? Aynen bu şekilde. Bunu buradan bağlıyorsun kardeşim.
İstersen çadırın kapısına bağlı, uzaktan aç.
Ha, çadırını uzaktan aç.
Yattığın yerden.
Aynen öyle.
<laughs>
İpini bağla. Ondan sonra bu çantada çok güzel gidiyor.
Onu özellikle tarp için aldım ben.
Ha.
Bir dörde dört tarp alacağım şimdi bir de üstüne.
On numara gider bak. Buraya geldiği zaman. Evet. Cadılar Bayramı'na özel çanta anasını satayım. Bu buraya geldiği zaman böyle. Bu bir de kadınları çok çantaları çalıyorlar ya. Orada on numara işe yarar bu. Buraya getirecek kadın bunu böyle bağlayacak güzel kardeşim. Heh, olmadı bu. Yalan oldu. Şöyle kapatabilirsek daha derinlerden. Buradan da ipi bağladığı zaman kendisine bağlayacak. Çantayı çektiği zaman seni çekmek zorunda kalacak. Bunu cüzdanına da takabilirsin. İşin garibi.
Tabii tabii her şey.
Ben geçen hafta Osman Bey'de cüzdanı kaybettim işte.
Takabildiğin her şeyi sabitlersin onunla.
Böyle bir şey olsaydı kurtarmıştım. Böyle bir şey olsa kurtarmıştım. Nereye koyduk ürünü? Neyse sonra toplarız tezgah. Neyse. Aa işte efsane ürün burada.
Çadır sabitleme demirleri. Çadır sabitleme demirleri. Bunu bu şekilde böyle açıyla yaptıktan sonra tık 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 takıyorsun. Buradan iple bağlıyorsun, çadırı sabitliyorsun uçmasın diye. Şuradaki ayrıntı çok güzel olmuş.
Evet.
Şu ayrıntılar on numara olmuş, efsane. Buraya ipini takabilirsin, açını ayarını yapabilirsin. Buradan yapabilirsin. İşte neredeydi bizim ürün? Bizim ürünün işte kısaca olayı bu. Şu. Yani bu ipi uzattıktan sonra bağlıyorsun falan filan. Eskiden bunlar yoktu. Biz bunu ağaçtan daldan kesiyorduk falan.
Ben de sürekli ağaçtan yapıyordum. Hep ağaç topluyordum. Onları sivrelt falan.
Ben bir ara kendimi geliştirdim. Ağacın çatallarını böyle yapıyordum. Bunu ters çakıyordum. Şöyle düşün.
Aynen.
Ye toprağa tutsun diye yapıyorduk falan.
Aynen.
Ama tutmuyordu yani biz şeyden, erpançosundan yaptığım rüzgar vurduğu zaman çatal uçurtma gibi uçardı.
Birazcık uzun tutarsan abi güzel çaktın mı o iş yapıyor.
Ha, sıradaki şey. Kar maskesi gibi bir şey. Rüzgar maskesi. Bu motorcularda falan çok güzel gidiyor. Şöyle takalım. Aa, bunun arkada desteği de varmış. O da güzel.
O yanlardan birazcık rahatlatıyor kulakları falan.
Aa, yanlarda. Evet. Seyyar Ninja. Şuradan açıyorsun. <laughs> Her türlü çıkma ikinci el ninja. Alınır satılır takas olur.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Böyle kaldırabilirsin falan filan. Aa. Bunun tek handikapı su geçirmesini naylon yapmışlar. Ama bunu motor kaskında falan filan kullanırsan yani terletebilir yani. Kampta kullanırsın bunu ancak.
E, kampta benim uyku tulumu birazcık şey e, mumya tipi üstünden kapalı tutuyor ama yüzün açık kalıyor.
Aynen. Aa, sıradaki ürünümüz çanta.
Onun için aldım daha çok onu.
Çantamız efsane. Çantamız efsane. Tam bir taktikal çanta. Şunu arkadaşlar palask olarak bele takabiliyorsunuz. Üste atabilirsiniz. Çantanın her tarafında cebi gözü bilmem nesi var. Buraya ekstra peçler takılabilir. Ekstra kat çıkabilirsin. Ee, bunlar tabi hepsi ayrı ayrı şeyler, aksesuarlar. Burada bir tane termometre yapmışlar düdüklü. Kampta imdat diye bunu çalabilirsin. İşte ayı falan saldırırsa artık kendini <laughs>
Onunla güzel bir hikayem de var benim.
kendini ırzını kurtarabilirsin. Belki ayı korkar ama şuradaki şey çok güzel olmuş ya, termometre.
Kaybolan bir arkadaşımı buldum ben onunla.
Bulursun.
<laughs> Aynen.
Gerçi imdat diye bağırsa da bulursun yani ormanda.
Yok, e, bunların desibeli birazcık yüksek abi. Özellikle onun için tasarlanmış.
Aa, olabilir.
Desibeli birazcık abartılı bunun.
Ama bunun bir güzelliği var, içinde civa var. Bu civayı da kullanabilirsin yani bir gün.
E, illaki. Onun içinde bir şey var.
Kampta.
Büyüteci var içinde katlı bir şekilde duruyor.
Ha, şu içindekini mi şunu mu diyorsun?
Aynen. Orada büyüteci var. Onu Decathlon'dan aldım ben bu arada.
Ya moruk şey de yapabilirsin bununla, sen getir adını. Ateş de yakabilirsin bu büyüteçle.
Aynen tabii tabii. Zaten ne yapacağım büyüteci başka kitap okuyacak halim yok.
Ama bunu parmak izlerine bakabilirsin, kitap okursun. Ne bileyim görmek istediğin küçük bir şeyler varsa buradan bakabilirsin.
Yani ka- kampta kitap okumam herhalde.
Evet. Yani her türlü olabilir.
Yani.
Ya burada da bir pusulamız var, bundan Decathlon.
Onu da Decathlon'dan aldım abi.
Azan siktir bunu tanıtmaya gerek yok. Bu da kapı açma şey. Bu da bizim şeyimiz, plakamız. yirmi kiloluk dumbbell plakası. Ama bu ve şu ürün Güzel.
O ikisini de Temu'dan aldım.
Yani suplementini koyabilirsin buraya. Her türlü tozunu koyabilirsin. Çekebilirsin suplementini spordan önce. Çok güzel.
Tabii tabii.
<laughs>
Pre-workout için kullanıyorum özellikle.
Aynen öyle. Spordan önce. Çok güzel.
Tabii tabii.
<laughs>
Pre-workout için kullanıyorum özellikle.
Aynen öyle. Şimdi bizim bu gecelik bu kadar.
O çantanın beji var.
Ha, beji var. Bu da aynısı. Ama bunu daha güzel tanıtırız. Bu daha güzel olur. Yalnız şu çok güzel bir ayrıntı biliyor musun? Şuradaki ayrıntı. Bunun olayı ne biliyor musun? Tahmin et. Hiç ya bilemeyeceğim bir şey şunun olayı. Bunu anca şeyde bilirsin. Team'de çalışırsan bilirsin. Bunu ne yaparsın biliyor musun kanka? Köpeğine takarsın. Buradan bunu geçirsin köpeğin patilerine, bu sırtta kalır. Timlerde şimdi köpekler var. Bomba uzmanı köpekler var. Bunu köpeğine geçiriyorsun.
Ha.
Anladın mı? Kimse bilmez bu ayrıntıyı. Ancak NATO'da falan barış gücünde çalıştığın zaman bilirsin.
Ha, mantıklı.
Köpeğin patisine şeyi takarsın. Kollarına takarsın, sırtına, boynuna takarsın şurada.
Evet, onu biraz daha genişlettim mi rahatlıkla olur.
Ha, bunu genişlettiğin zaman boynuna takarsın. Eğer ki köpeğin Belçika Malinois'u tarzı sırtı darsa bunu da atabilirsin yani. Ama normalde şuradan bacaklarını geçiriyorsun. Bunu köpeğe takıyorsun, şunu açıyorsun. Köpeğin sırtına gidiyorsun.
Ayrıca bunun ucuna da takabiliriz. Bunu da Temu'dan aldık.
Ha evet.
Hocam bunu da tanıtırsan asıl malzeme orada.
Bu da güzel mi? Bu da güzelmiş. Olsun olsun. Asıl malzeme, asıl gemi buradaymış yani. Asıl gemi burada. Vay vay. Tamamen ortopedik yapmışlar bunu. Sırtı da yapmışlar. Bunun her tarafına peş takabilmek için bak gözleri var bunun.
Tabii tabii.
Ucum meleği için malzemeleri vesaire cartı curtu. Bu çantayı harbiden beş on bir taktikaller vardı. Gerçi marka söylemek sıkıntı ama yani işte yurt dışından gelen bir ürün vardı. Bunun içinde ayrıca laptop gözü var. Şu şekilde laptopunu taşısın diye.
Sırtında da bir laptop gözü var ama bunun
Aslında bu sırtta bu laptop gözü değil biliyor musun?
bir de bir de şöyle bir şey var hocam.
Bu ne işe yarıyor biliyor musun?
O yumuşaksa bile İçine pet koyup sırtını rahatlatabilirsin.
Ne işe yarıyor bu sence? Tahmin et. Değil. Değil.
Ee, bir kutu kondom koyup kendini rahatlatabilirsin.
Ko- koruma plakası olabilir.
Koruma plakası koyuyorsun. Şimdi ayıktı davayı.
Tamam.
Taktikal çanta olduğu için buna Hardox plaka koyuyorsun kardeşim. Arkadan geldiği zaman mermi, çünkü çelik yelek üç üç altı kilo. Hardox plakayı koyuyorsun ki arkadan mermi geldi. Çünkü ne yapıyor? Asker atıyor çeliği. üç üç altı. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Hardox plakayı koyuyorsun, kapatıyorsun. Bu çelik plaka için değil. Çelik plakalar büyük oluyor. Buna Hardox koyuyorsun. Silah fuarlarına gidersen görürsün. Şimdi çıktı. Gerçi internette bile artık satıyorlar Hardox'ları.
Alalım ya.
Aynen. Kurşun geçirmez, direkt Hardox plakanı koyarsın.
Bari. Belki sıkarlar birader, nereden biliyorsun?
<laughs> Yok bize değil de işte bak ha, buradaki güzel de ayrıntı yapmışlar. Ha, güzel bir cep yapmışlar burada. İçeride de var. İçeride de yerler var.
Bir de öyle bir detayı var bunun, valiz gibi açılabiliyor.
Aynen yüz seksen derece. Aynen öyle. Çok güzel yapmış.
İçine her şeyi dizebiliyorsun.
Burada da bir tane aynen öyle bir tane de bel kilidi yapmışlar.
O bel kilidi.
Çok enteresan.
Göbekten kilitliyorsun ya.
Ama dikkat ediyor musun? Adamlar her şeyin ayrıntısı düşünmüşler. Çanta, çanta o dediğim markanın replikası ama gerçekten güzel.
Her şey var abi. Evet evet. Bayağı birebir yapmışlar.
Birebir yapmış adamlar aynısı.
Kalitesi de çok yüksek farkındaysan, kumaş falan.
iki bin on yedide bu av tüfeğine merak sarmıştım. Bunu taktikal av tüfeklerinden yapınca bunlardan merak sardım. Hadi alırız almayız falan filan. Bayağı incelemiştim o zaman bunu.
Bir de silah fuarlara gidiyordum. Fronta bilmem neye falan gidiyordum, av fuarlarına. Orada çok vardı bunlardan. Bu marka da onun zaten şey Peştoru Fitness. Çok güzel yapmışlar.
İşte ona bir Türk bayrağı, aynen bir bir kan grubu, bir Türk bayrağı kafi hocam.
Buraya şey isimlik koyarsın. Kan grubunu koyarsın buraya. Aa, güzel. Yeter, doldurmazsın.
Belki bir böyle bir detayı var bunun, valiz gibi açılabiliyor.
Aynen yüz seksen derece. Aynen çok güzel yapmış.
İçine her şeyi dizebiliyorsun.
Burada da bir tane aynen öyle bir tane de bel kilidi yapmışlar.
O bel kilidi.
Çok enteresan.
Göbekten kilitliyorsun ya.
Ama dikkat ediyor musun? Adamlar her şeyin ayrıntısı düşünmüşler. Çanta, çanta o dediğim markanın replikası ama gerçekten güzel.
Her şey var abi. Evet evet. Bayağı birebir yapmışlar.
Birebir yapmış adamlar aynısı.
Kalitesi de çok yüksek farkındaysan kumaş falan.
iki bin on yedide bu av tüfeğine merak sarmıştım. Bunu taktikal av tüfeklerinden yapınca bunlardan merak sardım. Hadi alırız almayız falan filan bayağı incelemiştim o zaman bunu. Bir de silah fuarlara gidiyordum. Fronta bilmem neye falan gidiyordum, av fuarlarına. Orada çok vardı bunlardan. Bu marka da onun zaten şey Peştoru Fitness. Çok güzel yapmışlar.
İşte ona bir Türk bayrağı, aynen bir bir kan grubu, bir Türk bayrağı kafi hocam.
Buraya şey isimlik koyarsın. Kan grubunu koyarsın buraya. Aa, güzel. Yeter, doldurmazsın.
Belki bir uluyan kurt.
Ama kan grubu çok önemli yani. Özellikle kampa mampa falan gidiyorsan kolunu bacağını.
Tabii tabii illaki.
Şeye de güzel. Ee, sen getir adamı. Trafik kazaları için de güzel.
Kaldır görelim mi önden ya?
Aynen. Şu güzel, şu da güzel bak. Dıştan kilitlemek için.
Bak şöyle yanlarından da şeyleri var.
Var var, kilitlemek için yapmışlar adamlar.
Abi hem burada var hem burada var.
Bu da fermuar patlarsa işte malzeme dağda bayırda dökülmesin diye yapmış bunu adam.
Hem hem burada var. Buraya da matını falan koymak için çok mantıklı.
Ya matını da koyarsın, çok güzel. Battaniye de koyabilirsin arana.
Eğer bütün fermuarlar cartlarsa böyle de bir ayrıntısı var.
Bunun bir de bir ayrıntısı var. Bu da askeri açıdan mayon sandığını koyarsın. Mayon sandığının iki tane yanında M G üçler işte ağır makine tüfekleri tutma kulpu vardır ağır olduğu için.
İstersen şunu da takabiliyorsun.
Onlar istersin. Ha tabii canım, bunu da eklersin buraya.
İstersen bunu da onun üstüne eklersin.
Ondan sonra müteahhite bağlarsın anasını satayım. <laughs> Mert'e kadar yürüye yürüye gider burada.
Bu abi şöyle bir şey düşündüm ben daha çok.
Karakolu
Ee, bunu bunun üstüne takıp bunun da bel kemeriyle bunu palaska yapıp.
Ha ne yapacaksın? Yürüyerek Türkiye turu yapacaksın.
Tabii.
Kayseri'ye falan gideceksin. Sucuk alıp geleceksin.
Uygun. Uygun abi.
Müptezel ya. Allah'ın açığı.
Uygun abi.
Antrenmandan sonra böyle şeyler yapmamak lazım. Ama şey güzel. Ayrıntılar çok güzel. Yani adamların ben aynen detayları düş.
Çok çok o detayları düşünmüş olmaları.
Göbek olmasa ayağa kalkıp şey yapardık ya bunu belki ben tanıtırdık da gerek yok şimdi gece gece. Ahlakımızı bozma mübarek oluyor bunlar. Evet, bu da güzel bir ayrıntı yapmış böyle. Çok da on numara olmuş ya. Bunu pantolonda da kullanabilirsin biliyor musun? Senin belince ya.
Evet evet. Ben direkt kemer kullanıyorum onu o yüzden.
Palaskaya falan. Sadece şunu almış olsan yüz lira.
Tabii. Minimum.
Sadece şunu almış olsan yüz lira. Bu çanta şöyle bir şey. Bunu mesela bir bayana da verebilirsin, kendin de kullanabilirsin.
O çanta üç yüz liraya geldi.
Arabada yedek bedava. Bunu bel çantası olarak kullan.
Bu da vergiler dahil dokuz yüz liraya geldi.
Tabii kardeşim yani gerçekten Kayseri'ye gidip sucuk alabilirsin yani bunlarla. Her türlü şey olur.
Kayseri'ye yürüyerek de gidebilirsin gerçekten.
Yani. Ya bazı müptezeller vardı doksanlarda falan.
Gelip Türkiye turu yapıyorlardı bisikletle falan filan. Bunu bisikletin selesine de takabilirsin şuradan.
Evet evet.
Mantıklı.
Sen dediğin gidon.
Kampa mampa öne de takabilirsin motorunu. Gidona tak, şuraya takabilirsin.
Gidona evet.
Neyse, ürünler bitti arkadaşlar. Bu gece bu kadar. Bakalım bu kadar uzun videoyu bize yayınlattırırlar mı? kırk dokuz videomuz olmuş bu arada YouTube'da. doksan küsur takipçimiz. Belki ileride dokuz bin on bin takipçimiz olur. O da böyle tarihe geçsin. Herkese iyi bayramlar.